Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ınıza kurban. Bu beş on kezinci çekimim. beş on kez çektim. Şerefsiz kayıt ikide bir durduğu için ne anlattım bilmiyorsunuz. Kısaca bir anlatayım. Klan kurduğum Zafercan Y T diye katılmayı unutmayın. Abone olun kanalıma, like atın ve e, takımınız ne diyor? Ne diye sormuşlardı bazıları. Takım Galatasaray etek giysin diyorlar ya takımın zaten. Ona inanmıyorum yani çok saçma. Mesela Galatasaray, e, seviyorum. O yüzden etek satmış, etek şey. Çünkü ben Galatasaray, Bu dördüncü videoyu çekmeye çalışışım. Tüm dediğim her şey gitti. Bayağı da gülmüştük, komikti. Çok kötü oldu ya. Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Badem şalgamı için yerinize gelin. Ya bak, çok uzun video çekmeyi isterdim. Ama bak, bir elli abone geçersek şey yapmayı düşünüyordum. Ee, canlı yayın açıp bayağı böyle bu uzun bir saat değil de yarım saat filan sohbet edeceğim. Ama işte elli abone olamıyoruz bir. Bir aralar bayağı yükselişe geçmiştik. yirmi olmuştuk. yirmi bir, yirmi iki derken on yediye geri düştük. Lan abonelikten niye çıkıyorsunuz? Sizin kadar abonelik konuşamadım. Abonelikten çıkanlar kadar aptal görmedim ben. Aboneyseniz aboneliğinizi bilin. Neyse devam edelim. Of. Bütün her şeyimi yıktı adam ya. Şuraya mezar taşı atacağım. Mezar taşı işe yarıyor arkadaşlar. üç. Ben mesela abone olursam hiç bak. Niye? Çünkü adam gibi davranıyoruz ve abonelikten hiç çıkmıyorum. Çıkmam da. Niye çıkayım? Bir işe yarıyor mu? Yarıyor. Bedava abone kazanıyoruz. Neyse.
Maç bitti artık. Bitti, bitir, bitir. Bitir. Bitir hoca. Hocam bitirme. Hocam bitirme. Ümit abim benim ya canım. Çok seviyorum kendisini. Görüşürüz. Bye bye amigos. Sizi seviyorum. Like at, abone ol.